Muttaki olmak sözle olmaz. Allah'ı seviyorum diyerek Allah Azze ve Celle'ye sevgi izhar edilmez. Seviyorsan itaat edeceksin. Seviyorsan faiz almak vermek için banka kuyruğuna girmeyeceksin. Eğer Allah'ı seviyorsan üzerinde tesettür, bir bayrak gibi olacak. Seviyorsan Allah Azze ve Celle'yi, kapılar kapanınca Hazreti Yusuf gibi iffetine sahip olacaksın. Ulaikellezîne sadakû ve ulaike humul muttakûn. İşte muttakiler bunlar. Alnına muttaki yazsan, derine kanla yazsan, her tarafa etiketler yapıştırsan öyle değil. Muttaki yürekle olur, imanla olur, amelle olur, cihatla olur. Allah Teala'nın emirlerini kamilen yerine getirerek o zaman muttaki olabilir.